İstanbul Çevre Konseyi olarak yaklaşık bir ay önce ormanlardaki çöp dağlarının ve şişelerin atılması, mangalların yapılarak tam anlamıyla örtülmemesi, sigara izmaritlerinin her yere atılması nedeniyle olası orman yangınlarının artabileceğini ve rüzgarlarla bunun şiddetlenebileceğini ifade etmiş, kamuoyunu uyarmıştık. Gelin görün ki bu tür olaylar nedeniyle orman yangınları giderek artıyor ve hava da buna e, müsait bir ortam yaratıyor. Ormanların her yaz ayında yanması içimizi acıtıyor. Ancak bunun için bir dizi öneri de getirmiştik. Bu önerilerden biri ormanlara mutlak boyunca tüm Türkiye çapında girişleri için yasak konması gerekiyor. Hiçbir surette piknik yapılmaması gerekmektedir. Yanı sıra bunu denetlemek için özellikle okullar kapandıktan sonra üniversite düzeyinde gönüllü öğrencilerin bakanlık kadrosunda istihdam edilerek en az asgari ücretle yaz boyunca ormanlarda gönüllü, korucu ve drone ormanları izleyen ekipler oluşturularak bütün Türkiye ormanlarında yayılması, görevlendirilmesi ve jandarma ile işbirliği yaparak bu orman yangınlarını e, sebep olan ya da kirleten e, veya ormanlara kaçak olarak girenlerin tespitini kolaylaştırmak açısından buna kesinlikle ihtiyaç vardır. Çünkü orman yolları çok kötü ve burada giren piknikçiler e, buradan kendileri bile büyük yangınlarda çıkması mümkün değildir. Bakanlık her yıl yaz aylarında özellikle e, Eylül ayı sonuna kadar mutlak bir biçimde bunu yaparak jandarma işbirliğiyle bütün Türkiye ormanlarında bu güvenlik koruma sistemini kurup ve gelişmiş dronlar kullanabilen bu elemanlarla bütün ormanları havadan ve karadan ve kendilerine verilen bir jandarma eriyle ya da telsizle direkt e, yangın mahallini en yakın birime haber verebilecek ekipleri oluşturmak zorundadır. Doğanın maliyeti sıfır değildir. Bugün ormanların yanmasına harcanan bütün o masraflar Belki bu masrafları biz bu sisteme, yani bahsettiğim az önce bahsettiğim sisteme harcasak hiçbir orman yanmaz. Gerçekten ormanın maliyeti sıfır değildir ve orman sadece orman değil, ormandaki tüm canlılar yanar ve doğa uzun süre kendini yenileyemez. Yani maliyet çok daha büyüktür. Orman yangınlarını söndürmekte kullanılan e, masraftan bile çok daha büyüktür. Buna engel olmak için ve bunun önüne geçmek için tekrar ediyorum, mutlak bir biçimde gönüllü ve yaz ayları boyunca en az dört ay boyunca Türkiye ormanlarında drone telsizle, jandarma işbirliğinde e, çalışacak ve ormanlarımızı koruyacak genç insanlara ihtiyacımız vardır. Hem manevi anlamda hem maddi anlamda büyük bir ilişki kurulabilir burada. Gençlerimiz yaz aylarını serin ormanlarda geçirerek hem az da olsa bir ücret alır ama doğayı korurlar hem de e, onları e, mutlu ederiz. Bu ivedilikle yerine gelmelidir ve ormanlar bizim ulusumuzun büyük değeridir. Ormanlarda yanan yangınlar sadece ağaçlar değil bitkileri yaktığı gibi biliyorsunuz erozyonlara da neden olmaktadır. Orman olmadığı zaman erozyon da artar ve ikinci bir e, felaket yaşama olasılığı da ortaya çıkabilir. Bu nedenle İstanbul Çevre Konseyi olarak ben Zafer Murat Çetintaş olarak bir kez daha uyarımı yapıyorum.